Selamünaleyküm beyler. Lada'nın ikinci videosuna hoş geldiniz. Şöyle arka taraflara tamamen çıkardım. Alt halısını yıkadım. Şöyle bakın, tertemiz oldu. Yani gene kir var ama öncekine göre çok iyi. Koltuk kılıfları tamamen çıktı. Aynası yok da aynasını taktık. Bugün şu yüzeylerini temizleyeceğim. Gösterge, işte ön göğüs temizleyeceğim. Arkaları temizleyeceğim ve şeyleri, bakalitleri takacağım. Onları sökmüştüm. Kenar bakalitleri. Burada temizledim güzelce. Benim alet çantası. Bunlar ıvır zıvır. İki tane Tofaş fanının şeyi var. Fanları bozuk ama çerçeveleri falan güzel. Letgo'dan onları satacağım. Şu bir tane şey var. Ön tarafın. Ön tekerin şeyi. E, jant göbeği. Onu yapacağım. Şunları boyayacağım. Normalde yani şu kılıflar tabi eski. Onunla bir kılıf giydireceğim. Kılıf giydirmeden olmaz. Motoru güzel. Ufak çürükleri kenarında var. Yok değil. İşte bir teyip ayarlayacağım. İki hoparlör. Ya bineceğim ya böyle satacağım. Bakacağız yani duruma göre. Sanırım tüpünün de bayağı bir şeysi gelmiş. Ee, tarihi bir yerde yazıyor ama nerede yazıyor bilmiyorum. iki bin onmuş. on yıl oluyor herhalde kullanımı. Bunda doluyor. Büyük ihtimal bir ay sonra filan vizesi var. Büyük ihtimal şey olacak. Bir o zamana kadar belki satarım. Belki vizeyi yaptırsam zaten kullanırım. Şöyle ön tarafa doğru. Bir kılıf ihtiyacı var. Başka şu an başka bir şeye ihtiyacı yok. Dışı önemli değil. Dışı her zaman olur. Öyle işte gençler. Temizlik yapacağız. Şu bakalitleri takacağım. Elimde tutması zor olduğu için takıp takıp çekeceğim. Kablolar var. Onlar düzelecek. Yani o kadar. Başka bir şey yok şu anda. Koltukları söktüm işte, temizledim. Alt halıyı çıkardım, yıkadım. Altına şöyle hafiften bir boya çektim tabanına. Muşamba koydum daha güzel olsun diye. Halısını yıkadım, kuruttum.
Koltuklar malum bayağı kirli. Bunu yıkamak değmez. Çünkü esas kendi kılıfları. O yüzden şey yapacağım. Onun üstüne bir kılıf giydireceğim. Başka bir şey yapmayacağım. O kadar yani. Böyle çalışıyor her şeyi. Sadece işte bir temizlenecek. Şu anda kullanılacak. Bir, bir kılıf seti. Koltuk kılıfları olacak. Lazım. Bir paspas lazım. Bunlar eski paspasları. İşte şeylerini boyayacağım. Şu jant kapakları yok mu? Onları boyayacağım. Herhalde başka bir şey yok. Bakalitleri takacağım şimdi. Yani görünüründe şeyleri var. Çürükleri var sadece. Başka hiçbir şey yok. Öyle yani. O da yapılmayacak bir şey değil. Yürüyen de motorunda herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet güzel. Arka sileceğine kadar her şey çalışıyor. Öyle yağ atma, su eksiltme hiçbir şey yok. Çıkıyor. İşte istepmesi var, şu var, bu var. Her şey tam. Aha. Bir de şunlar tam tutmuyor. Büyük ihtimal eskimiş. Bunları internetten bulabilirim herhalde. İşte şunlar lazım. Bunlar gidik vizeden geçmez yoksa böyle. Aslında lamba taksam olur da iki güne sonra tekrar patlar lambalar, dayanmaz. Şimdilik arkadaşlar hoşçakalın. Bu videoda bu kadarlık olsun. Bittikten sonra bugün yani bakalitlerini taktıktan sonra kılıf bulabilirsem ucuz kılıf da takacağım. Başka bir şey kalmıyor. Şimdilik hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Selametle.